Yine e, bir saat sonra bir kırmızıya tepki tepki geldi.
Evet, Ertuğrul'lar da kırmızı yakalayacak şimdi. Hadi Ertuğrul. Hadi be.
Oo, oo, parmağımın ucundan gitti be.
Bir daha yakalarsın Ertuğrul. Bir daha yakalarsın Ertuğrul, gelir o.
Verir misin bir şey? Al şuradan. Allah yine. Lan buradakiler kuş.
Evet arkadaşlar, martılar, ördekler, güvercinler dolu dolu dolu.
Geliyor geliyor.
Ertuğrullar da şimdi kırmızının peşindeler arkadaşlar. Ertuğrullar da kırmızının peşinde. Bakalım kırmızıyı yakalayacaklar mı? Geliyor Ertuğrul, biraz sakin durun, o gelecek. Çünkü hepsi geliyor. Ertuğrul yemek yemeye başladığında yakalamaya çalış.
Evet öyle yapıyorum.
Evet, Ertuğrul tetikte bekliyor. Ertuğrul dur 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 dur. Bekle bekle, iyice gelsin dur.
Tetikteyim tetik, tetikte.
İyice gelsin Ertuğrul.
Gel gel gel.
Evet arkadaşlar, kırmızıyı yakalayabilecekler mi bakalım.
Arda dur. Ona biraz buğday getireyim mi?
Bakalım, dur iyice gelsinler Ertuğrul. Geldi, yiyor. Biraz rahat yesin, yakala. Evet arkadaşlar, Ertuğrul kırmızının peşinde.
Biraz daha Heh, heh. Tamam o şimdi yüzde yüz gelir.
Bakalım kırmızıyı yakalayabilecek mi Arda ile beraber.
Yakalarım.
Kırmızı güvercini yakalamaya çalışıyor. Evet Ertuğrul.
Vaa!
Hadi be, yine kaçırdın Ertuğrul.
Ördekler için ben...
Ertuğrul biraz bence çömel otur, öyle gelsinler.
Ne? Bak kırmızı ördek de var.
Evet arkadaşlar bakın. Kaçak güvercin burada. Kırmızı. Ördekler de var. Şuraya değişik bir renkli bir ördek gelmiş arkadaşlar. Bakın arka tarafta.
Dur elimden vereyim. Elimden vereyim belki alır.
Evet, kırmızı kaçak burada. Ertuğrul gel oraya, sen otur otur çömel oraya.
Oturacağım oturacağım.
Çömel oraya, kork, oynar hareket ederseniz kaçarlar bence.
Uçur, valla.
<clears throat> Heh, heh. Biraz önüne doğru at Ertuğrul.
Gelmiyor ki.
Gelir o, gelir.
Gidiyor gidiyor. Bekle.
Korktular. Heh, yem atın, onlar gelir. Evet arkadaşlar, kırmızı biraz ürktü. Ertuğrul yakalayamayacak herhalde onu, bakalım. Biraz ürktü, kaçtı, arka tarafa gitti Ertuğrul.
Şurada da bak bir tane geliyor. Şurada çakmaklı var. Bak bak çakmaklı.
Evet geliyor, bu tarafa doğru geliyor Ertuğrul. Ertuğrul bence hiç kımıldama, öyle dur, öyle dur.
Kukla kukla.
Öyle dur, geliyor.
İpsiz, ipsiz kukla gibi duracak.
Geliyor mu o tarafa doğru?
Geliyor.
Tamam kımıldama. Arda sen de kımıldama Arda. Kuşlar yesin, o da gelsin babacığım.
Çakmaklı yok mu?
Yok onlar yabani de o posta güzel, kırmızı posta. Hani geliyor mu? Arda sen elini kımıldatıyorsun, kaçıyorlar babacığım. Ertuğrul sen benimle gel, ben onları yakalayayım sana. Yakalatayım sana onu ben. Geliyor geliyor, bu tarafa doğru geliyor. Bak şöyle yapacağız, dur dur dur. Evet arkadaşlar, kırmızı posta.
Oraya niye atıyor?
Gel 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 Ertuğrul geliyor, gel. Gel Ertuğrul kalk. Yavaş.
Böyle.
Gidiyor ama. Baba çekil oradan.
Öyle olmaz Ertuğrul, ayağa kalk.
Hiç olmaz.
Arda oraya atılmaz, yola atılmaz.
Ver ver. Elime ver. Elime ver.
Ha geldi geldi. Bak, geliyor oraya geliyor bak. Bekle biraz yesin alışsın bekle.
Bırakıyor.
Şöyle at bak şöyle biraz at. İyice girsin alışsın rahat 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 şey yapsın. Heh. Bekle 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 iyice toplansın.
Tamam. İşte bir toplanmasını bekliyorum.
Rahat rahat yesin, arada kaybolunca arkasından yakalarsın.
Hı hı.
Bekle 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 bekle.
Ördekler gelsin daha iyi. Ördekler onu çıkartamaz.
Evet. Bırak rahat rahat yesin önce dur.
Burada durayım. Buralarda gel.
Heh.
Bir toplanın ya.
Evet Ertuğrul heyecan dorukta kırmızı postayı yakalamaya çalışacak. Bakalım yakalayabilecek mi? Ertuğrul kaçak peşinde arkadaşlar. Geldi geldi Ertuğrul. Bekle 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 bekle. Arkasını dönsün.
Atlayamam ki yani. Bana doğru geldi.
Tamam ben alıştırıyorum. Sana doğru getiriyorum bak.
Bana doğru da bana da verin biraz.
Evet arkadaşlar bakın burada.
Bana at.
İşte burada arkadaşlar.
Tam önüme. Önüme önüme.
İşte burada arkadaşlar bakın.
Önüme at önüme. Önüme at.
Arkasından alabilir misin Ertuğrul onu?
Alırım lan.
Kaçacak dur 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 kaçacak. Kuşlar çoğalsaydı hemen yakalardık onu. Az kuş olduğu için korkuyor. Diğer yabaniler az ya ondan korkuyor.
Benim elime versene biraz.
Evet arkadaşlar bir tane de ördek.
Aha geldi geldi geldi.
Bir tane de ördek gelmiş arkadaşlar. Çok güzel bir ördek. Herhalde bir bahçeden kaçmış bu.
Baba dur geldi. Geldi.
İşte burada arkadaşlar. Ürküyor, yakalayamıyoruz. Ürküyor arkadaşlar, yakalayamıyoruz.
Yakalarız ya.
Geliyor Ertuğrul geliyor.
Az var ya.
Ertuğrul bak önümüzde işte.
Biraz da şu.
Evet arkadaşlar önümüzde.
Aha geldi.
Ama Ertuğrul ben yakalayacağım diyor, o yüzden ellemiyorum.
Belki
Hey!
o, oraya niye koyuyor? Oyun mu yapıyor ekmekle?
Arda orada olmaz Arda.
Oyun mu ek ekmekle oyun yapıyor.
O ekmek değil ki.
Ekmek işte ya.
Balık.
Hadi.
Evet Ertuğrul, Ertuğrul geliyor.
At at. Bir buraya girse.
Ürküyor, ürküyor. Bir kere kovaladık ya gene saldıracağımızı zannediyor. Arda sen oraya yem atıyorsun, oraya gidiyor oğlum ya. İşte burada burada burada.
Ekmek yemiyor ki. Çakmaklı olsa.
Ertuğrul.
Bak orada çakmaklı var.
Evet arkadaşlar bir sürü ördek var burada.
Ertuğrul senin yanına da gelirim ya.
Bak çakmaklı var. Çakmaklı mı yani?
Şu ördek çok hoşuma gitti. Yeni gelmiş.
Aha. O çoktan orada.
Ertuğrul geldi geldi geldi. Bekle Ertuğrul, öyle dur öyle dur.
O araya girsin.
Öyle dur Ertuğrul gelsin.
Oturmuyor ki. Nereye geldiniz siz?
Ertuğrul bakarak ol, bakarak ol. Dur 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 dur.
<laughs> Bekliyorum.
Dur içeri girsin, girsin, içeri girsin. Ha. Dur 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 dur.
Yok bu. Arda!
Arda sen ne yapıyorsun Arda?
El kolunu sallıyor arkada ya.
Evet arkadaşlar Arda'nın yüzünden hep kaçırıyoruz arkadaşlar.
Arda ama.
iki üç tur. iki üç tur Arda'nın yüzünden kaçırıyor arkadaşlar.
Ne kadar uğraştığımızı bilmiyor. Hepsini de harcıyor baba.
Evet arkadaşlar yakalayamadık.
Yakalarsa neredeyse yakalıyorduk Arda.
Yakalamaya çalışıyoruz. Korkuyor, kaçıyor. Geliyor Ertuğrul.
Gelsin de şu Arda da hareket etme.
Ertuğrul, Ertuğrul sen bakarak ol, geliyor.
Daha ortalara girsin.
Evet Ertuğrul bekliyor arkadaşlar şimdi. Bakalım yakalayabilecek mi? Ertuğrul hazır oldu, bekliyor.
Hepsi oraya gidiyor Arda ya. Bir daha ekmek ellemeyeceğim.
Ertuğrul pirinci sevdiler ha.
Çakmaklı yok mu aralarında bir şey başka? Heh. Yüzü beyaz var aralarında.
Gelecek, dur dur, geliyor geliyor arkanda.
Aha görüyorum.
Öyle dur sen dur. Dur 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 geliyor geliyor geliyor.
Daha biraz daha bana doğru al.
Geliyor Ertuğrul, geldi geldi geldi.
Oraya kadar sıçrayamam. Kaleci olduğumu bilenler vardır belki.
Bekle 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 bekle.
Ama
Bekle geliyor, araya girsin yakala onu.
hı hı. Daha çok dışta. Heh.
Arkasını döndürdüm, yakalayabilirsin şimdi. Aha yakaladı Ertuğrul. Heh. Evet arkadaşlar <laughs> Ertuğrul yakaladı. <laughs> Helal olsun Ertuğrul be, nasıl atladım be. Bakın arkadaşlar kırmızı, bu da değişik.
Hem de var ya çok şey sağlıklı.
Maverdi arkadaşlar. Göster bakayım.
Sağlıklı.
Sağlıklı bir kuş. Helal olsun Ertuğrul be. Evet arkadaşlar bunu da yakaladık.
Çok güzelmiş arkadaşlar ya.
Çok güzel bir kuş. Gözleri de çok güzel. Bakın arkadaşlar gözleri de çok güzel. Posta güvercini.
Bence var ya bu yaban da değil, bu posta.
Olabilir ya.
Gözlerden belli.
Ya.
Bir de yani
Evet söyleyeceğim bir şey var mı Ertuğrul? Gerçekten süper yakaladın.
çok süperdi.
Evet. Arkadaşlar şöyle kuşları da yemleyelim biraz daha. Evet Ertuğrul helal olsun, hayırlı olsun.
Çok güzel.
Ertuğrul bugün güzel bir kaçak yakaladı arkadaşlar. Gel sen şöyle bir fotoğrafını da çekeyim.
Dur.
Baksana bana bak.
Dur. Ayaklarından tutayım.
Tamam. Heh. Dur dur öyle dur. Yok öyle görünmüyor. Düzgün elinde tutuyor. Heh, tamam.
Çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok.